Samet Can, sana hitaben uzun bir aradan sonra aklıma sen düşünce, düşünce. Bu şehrin ışıkları gözlerimi kamaştırır. Her bir gülümseme sesi seni bana anımsatır. İçimdeki duyguları dışa vursam yarım kalır. Ela rengi gözlerine bakamazsam canım acır. Seninle bir aşk yaşadık. Hepsi sahte, yalan adın. Gülüşlerin çok güzeldi. Biraz daha kal kadın. Sevmeye doyamıyorum. Öyle güzel bal tadın. Yerin yedi kat tepesinde semadaki meleksin. Ben Tanrı'dan seni diledim. Sen en güzel duamsın. Sensiz nefes almanın anlamı yok sol yanım. Kaleme kağıda düşkünüm. Sen olmasan olmazdım. Neyin triplerindeyim? Başkasıyla evlisin. Ölüm triplerindeyim. Aşka böyle aşığım. Kimsesizler ülkesinde sensizliğe ağladım. Birden kapandı gözlerim. Daldım düşündüm ikimizi. Benimkisi bir hayal. Çocuklarımın annesi. Ah ulan kadın. Böyle gitmen oldu mu ki? Hiç mi düşünmedin? Seni çok seven serserini. Çok özledim ben kadın. Bana aşkım deyişini. İnan ki sindiremiyorum. Ansızın gidişini. Boynu bükük kaldı Ağustos'taki güllerin. Sen beni böyle mi sevdin? Bak ben de solup gittim. Sen beni böyle mi sevdin? Bak ben de solup gittim. Ben de solup gittim. Bu şehrin ışıkları gözlerimi kamaştırır. Her bir gülümseme sesi seni bana anımsatır. İçimdeki duyguları dışa vursam yarım kalır. Ela rengi gözlerine bakamazsam canım acır. Seninle bir aşk yaşadık. Hepsi sahte, sahte. Yalan adın, yalan adın, yalan. Gülüşlerin çok güzeldi. Biraz daha gül kadın. Sevmeye doyamıyorum. Öyle güzel bal tadın, bal. Yerin yedi kat tepesinde semadaki meleksin. Ben Tanrı'dan seni diledim. Sen en güzel duamsın. Duamsın. Ben kurumuş bir toprağım, sen de benim suyumsun. Kaleme kağıda düşkünüm. Sen olmasan olmazdım. Olmazdım amına koyayım, olmazdım. Sen olmasan olmazdım. Neyin triplerindeyim? Başkasıyla evlisin. Ölüm triplerindeyim. Aşka böyle aşığım. Kimsesizler ülkesinde sensizliğe ağladım. Birden kapandı gözlerim. Daldım düşündüm ikimizi. Benimkisi bir hayal. Çocuklarımın annesi. Ah ulan kadın, böyle gitmen oldu mu ki? Hiç mi düşünmedin? Seni çok seven serserini çok özledim ben kadın. Bana aşkım deyişini. İnan ki sindiremiyorum ansızın gidişini.